Evet arkadaşlar, şimdi ana işlemimizi yapacağız. Görüntüyü 4 eşit parçaya böleceğiz. Evet, şimdi div class row'un altında benim 4 tane divim var. Şimdi bunlara CSS verebilmem için, daha doğrusu Flexbox'ta neydi? Bir parent eleman vardı. Parent burada ne? Yani daha büyük aile anlamına geliyor. Büyük eleman ne? Row. Şimdi bunu da kullanabilmem için şunlara erişebilmem için CSS'te bir class veriyorum. Örneğin column diye bir class isim verdim. Diğerleri de aynı olacak. Çünkü neden? Bizim flex itemlarımız bunlar olacak. Bunlar olacağı için bunların CSS'ini aynı veriyorum. Farklı bir şey yapmayacağım. Dediğim gibi 4 eşit parçaya böleceğim. Okey, bunlara column diye class ismi verdim. Çok güzel. Şimdi yukarı geliyorum. Style'ın içine. Nokta diyorum, row diyorum. Yani benim kapsayıcı divim row. Ben kapsayıcı divime flex verdiğim zaman içerisindeki column'lar, yani şu divler ne olmuş olacak? Flex item olmuş olacak. Okey. O zaman ben burada row'a display flex demeliyim. Okey. En önemli ayrıntılardan biri buydu. Şimdi burayı kaydettim arkadaşlar. Sayfamı yeniliyorum. Evet, sayfamı yenilediğimde şimdi böyle tam net göremeyebiliriz. Büyütelim. Bakın hepsini sığdırmaya çalıştı. Bunu nereden anlıyorum? Burada en aşağıda width'te scroll bar açıldı. Hepsini yan yana yapıştırdı. Sığdırmaya çalıştı. Okey. Şimdi display flex dedikten sonra sığdırmaya çalışmasını benim engellemem lazım. Yani bir alt satıra geçmesini sağlamam lazım. Bunu nasıl yapıyorduk? Yine Flexbox derslerinde görmüştük. Flex wrap özelliğini kullanıyorduk. Flex wrap properties'ini kullanacaktık. Burada ben eğer wrap dersem aşağıya bunlar inecektir.
Yenilediğimde bakın alttaki scroll bar kayboldu. Bunlar aşağıya inmiş oldu. Alttaki scroll bar'ı bu şekilde kaybettik. Şimdi aşama aşama gidiyorum arkadaşlar. Projelerde neyin ne işe yaradığı anlaşılamıyor. Bu yüzden böyle tek tek aşama aşama gitmeye gayret ediyorum. Okey. Şimdi bu işlemi de yaptıktan sonra gelelim bizim column'larımıza. Bu column'lar dediğim gibi flex item'a tekabül ediyor. Ben bunların %25 olmasını istiyorum. O halde geliyorum şuraya. Diyorum ki nokta column diyorum. Ve bunun da içinde de bir flex item olduğu için bunun içindeki flex itemlar ne arkadaşlar? İmajlar. O halde buna da ben display flex demeliyim. Column'lara. Daha doğrusu ama demem bir gerek yok. Şöyle diyebilirim. Flex derim. Zaten aynı şey. Aynı şeye tekabül ediyor. Flex deyip sen bu arkadaşın %25'ini tut ve içerisinde flex item olarak imajlar yer alsın demiş oldum böylece. Burayı kaydediyorum arkadaşlar. Ve burayı da yeniledim. Bakın hepsini bu sefer tek satıra dönüştürmüş oldu. Alt alta. Hayır, yok. Evet, %25'i bu şekilde yapmış oldu. Şimdi biz bunu sığdıracağız. Devam edelim. Şimdi %25 dedik. Şimdi bu alt alta inme olayı var. Yine ben şuraya flex wrap demek istiyorum. Aşağıya insin çünkü. Herhangi bir sığmama olayına karşı. Görüntümüz sürekli değişecek arkadaşlar. Biz ayarlamaya devam ettikçe sürekli değişecek. Okey. Şimdi şu iki kolonu bir kere halletmemiz lazım. Buradaki imajların büyüklüğünden dolayı buna sığmıyor olabilir. İmajlar çünkü büyüktü arkadaşlar. Bu şekilde iki kolona dönüştürmüş olabilir. Şimdi bu işlemi şu şekilde yapabiliriz. Column içerisinde ben bir max width verirsem, yani alabileceğim maksimum genişliği %25 tanımlarsam bu işin önüne geçebilirim. Şimdi tekrar yeniliyorum. Aynen öyle. İmajların büyüklüğü dolayısıyla arkadaşlar bu şekilde olmuş. Şu an ben 4 tane kolonu başarılı bir şekilde oluşturdum. Okey. Şimdi işte padding falan bu tarz süsleme işlemleri yapacağız. <coughs> Pardon.
Şimdi bu arkadaşı tekrar sağa aldım. Şimdi burada row'un içerisine gelip hem kolona hem row'a vereceğim. Önce kolona verelim. Şimdi kolona şöyle yapacağım arkadaşlar. Padding değeri vereceğim. Bu padding değeri yukarıdan aşağıdan 0, sağdan soldan da 4-5 piksel bir padding değeri vereceğim. Bunu nasıl veriyorduk? 0, örneğin 5 piksel gibi bir padding değeri verdiğim zaman bakın görüntü ne hale gelecek? Evet, görüntü değişmedi. Evet, devam edeceğiz. Şimdi bu row'a vereyim. Row'a vereceğim padding'i. Aynı padding'i veriyorum. Aynı padding'i verdim. Şimdi bunlar arkadaşlar, resimler çok büyük olduğu için bakın resmin yarısı var, yarısı yok. Bunlar hepsinin birbiri içerisine geçmiş durumda. Şimdi ben border ve içerisindeki genişliği korumak için CSS derslerinden hatırlayacağız. Ne yapmam gerekiyor? Total bir yıldız açıp tüm CSS'ime box sizing border box verdiğim zaman bu içerisine verdiğim padding değeri, border değeri benim genişliğimin içerisinde kalıyor. Bir kere bu işlemi yapmam gerekiyor. Geldim. Yıldız dedim. Yani tüm etiketlerimde geçerli olacak bir CSS özelliği tanımlıyorum. Diyorum ki box sizing border box diyorum. Bu işlemi yapmam gerekiyordu. Evet. Şimdi bunu da yaptıktan sonra dediğim gibi imajlarım acayip bir büyüklükten dolayı yer kaplıyor. Şimdi imajlarımıza bir kere girmemiz lazım. İmajlarımıza gireceğiz. Şöyle yapacağım. İmajlarım nerede? Column'ın içinde. Diyorum ki column'ın içindeki imajlar. Ben bunlara CSS özelliği vereceğim. Bir kere bir margin top verelim. Yukarıdan hepsi birbirine boşluk versin. Margin top dedim. Ne olsun bu da? Örneğin 6 piksel. 6-7 piksel yeterli. Evet, hepsi bakın gördüğünüz gibi birbirine boşluk vermiş oldu. Bir de hizalama yapalım arkadaşlar. Şöyle bir vertical align, dikey hizalama yapalım. Bunu da middle diyelim.
Vertical align middle, dikey hizalama yapmış olalım. Evet. Şimdi bunu bu şekilde yaptık. Şu ikisinin arasını açmamız lazım. Her bir imajda diğeri arasında bir açıklık olması lazım. Bu işlemi yapalım. Şimdi ana problemimiz hala bu imajların bu kutucuklara verdiğimiz şeye sığmaması arkadaşlar. Tüm görüntüyü bozan şey o. Bunu önlemenin yolu şu şekilde. Ben imajlara bulunduğu divi kapla demem için width %100 özelliğini kullanabilirim. Şu şekilde bulunduğu divi kapla dediğim zaman bakın görüntümüz gayet hoş bir şekilde olmuş oldu. Şimdi masaüstü görüntümüzde istediğimiz görüntüyü elde ettik. Gayet hoş bir görüntü elde ettik arkadaşlar. Fakat biz bunu şöyle genişliğini azaltabilirim. Bakın azalttıkça yine 4 tanesi durmaya devam ediyor. Yani bu responsive görüntü değil arkadaşlar. Bunu ben küçülttüğüm zaman belli bir noktadan sonra iki tane resme inmesi lazım. Belli bir noktadan sonra tek resme inmesi lazım. Yani telefon görüntüsünde siz yan yana 4 tane resim görürseniz arkadaşlar hiç hoş bir görüntü olmaz. Yani belli ki bu kişiye özel bir web tasarımsa bunu amatör bir web tasarımcı yapmış demektir. Bu şekilde bir görüntü gerçekten hiç hoş değil. Telefon görüntüsünde bizim bunu kocaman kocaman görmemiz gerekiyor. Şimdi benim yapacağım işlem şu şekilde olacak. Örneğin şöyle bir inspect diyelim. Şu arkadaşı yan tarafa alalım. Şöyle azalttıkça mesela şu an şurada, bakın hemen şurada width değerini görüyorum. Mesela 800'ün altına geldiğinde, bakın 800'ün altına geldiğinde ben iki tane kolon görmek istiyorum. 800'den aşağı indikçe inelim, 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 inelim. Örneğin 600'de ben artık bunu tek bir resim halinde, tek bir kolon halinde görmek istiyorum. Şimdi responsive görüntüde bunu yapacağız arkadaşlar. Şunu yan tarafa alalım. Şimdi responsive için media query yazmamız lazım. Şuraya geliyorum. Style etiketlerimin içerisine. Diyorum ki @media. @media'yı verdim. Sonra bu işlemi max width ile yapacağım.
Evet, max width dedim. Ve buna bir değer verelim. Şöyle örneğin dediğim gibi 800 piksel değeri verelim. Şunu da aşağıya doğru indirdim. Şuraya bir tane daha at çakmam gerekiyor. Yoksa hata verdi. İki tane at, bir de media vermiş olduk. Şimdi burada dediğim gibi iki tane istiyoruz. İki tane kolon istiyorum. O halde şu kolonun flex özelliğine. Bakın burada flex %25 demiştim. Biz 800 piksele kadar olan değerler için flex'i %50 yapacağız. Diyorum ki nokta column, girdim bunun içerisine. Flex'im %50 olacak dedim. Okey. Ve imajlarımın tekrar problem yaratmasını da istemiyorum arkadaşlar. Bu yüzden max width %100 diyorum. Şimdi yenilediğimizde bir görüntüye bakalım. Şu arkadaşı çektim böyle. Evet. Ctrl F5 diyelim. İstediğimize şu an ulaşamadık arkadaşlar. Bir kontrol edelim. Evet, çok enteresan bir şekilde arkadaşlar. Şurayı Media Screen End yazımına çevirdim. Aslında bir şey fark etmemesi lazım. Fakat istediğim görüntüyü ancak bu şekilde elde edebildim. Şimdi gördüğünüz gibi şuraya inspect dediğim zaman, şöyle yan tarafa geçtiğimde, şöyle çektiğim zaman bakın 800 piksele kadar 2 tane kolonum var. 800 pikselden sonra 4 tane kolonum bu şekilde var. Şimdi gelelim mesela 600 pikselden şuradan önce, 600 pikselden önce bu kolon sayım teke insin arkadaşlar. Responsive görüntüde artık son işlemimizi yapalım. Burada yapmamız gereken, şurayı kopyalıyorum. Diyorum ki max width'im 600 piksel. Kolonumda buradaki flex'im artık %100 olacak. Maksimum genişliğim de %100 olacak. Yenilediğim zaman şöyle çekiyorum. Gördüğünüz gibi 600 piksele kadar tek kolon. 600 pikselden sonra şunu bir tekrar inspect diyelim.
Bakın tam 600'e geldiğimde 2 kolona geçti. 800'den sonra da 4 kolona bu şekilde geçmiş oldu. Responsive kısmı çok kolay arkadaşlar flex yapısında. Gördüğünüz gibi maksimum genişliği ve flex'in ne kadar yer kaplayacağını genişlik olarak söylüyorsunuz. Şu yazım tarzı ise bakın sıfırdan şöyle yan tarafa alalım. Sıfırdan 600 piksele kadar olan görüntü için diyorsunuz. Bunda 600 ile 800 arasında şu özelliği veriyor. Çünkü neden? 0 ile 600 arasında burada vermiş olduğum CSS'ler geçerli. Ve daha sonra 800'den sonra da şurada vermiş olduğum genel CSS'ler geçerli olmuş oluyor. Evet, bir uygulamamızın daha sonuna geldik arkadaşlar. Sonraki derslerde görüşmek dileğiyle.